Size daha önce Adobe Premiere Clip'le yaptığımız videoların, kliplerin fotoğraflarını nasıl hazırladığımı göstereceğim. Şu an gördüğümüz gibi bir burada kaydedeceğim bu kurşunu, bir burada, bir burada, bir de buraya girdiği zaman nasıl kaydedeceğimi göreceksiniz. Ardından kanı falan getireceğiz. Aslında çok basit işlemler. Bir saniye. Bir saniye. Gördünüz. Crossfade between clips dersek ne olur? Bakın daha güzel bir görüntü oldu. Tekrar tekrar izletiyorum. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu kaydettikten sonra artık yapacağınız şeyler sizin yaratıcılığınıza kalmıştı. Her şeyi yapabilirsiniz.